S A A S. Oy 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 oy. Oy evet. Evet dostlar, evet. Gerçekten bu hafta çok fazla şaşıracaksınız abi. Öyle şeyler aldım ki diyeceksiniz ki abi bunu nasıl yaptın? Yani gerçekten bunu nasıl yaptın diye soracaksınız. Görmüş olduğunuz bir poşet var ve bu poşetin içerisinde baya baya cihazlar var. Dökelim buraya. Şöyle. Baya var lan. Evet, tamam. Telefonlar var, falan filanlar var. Fakat ben bunların hepsini, bir dakika lan, ne oluyor? Fakat ben bunların hepsini bit pazarından almadım. Yani normal bit pazarından almadım. Bir de sanal bit pazarından aldığım parçalar da var. Sanal bit pazarından aldıklarımı diğer kanala atacaktım. Yine burada da göstereyim arkadaşlar. Öncelikle hepsini kenara alalım. Dostlar normalde iyiden kötüye doğru gidiyorduk. Fakat bu sefer kötüden iyiye doğru gideceğiz. Haberiniz olsun. O zaman en kötü cihazımızı hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bir tane Galaxy Tab 3 Lite olması lazım. Şöyle. Bunu daha öncesinden kanalda incelemesini yapmıştık. Şimdi bu cihaz çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, fakat iç ekranı gitmiş. Ben sadece böyle dokunmatikte kırık olduğunu düşünüyordum. Yani üzerinde bir kırılma cam var. Şöyle göstereyim. Ama iç ekranı da gitmiş. Yani dokunmatiği sağlam mı emin değilim. Muhtemelen sağlam gibi duruyor. Ama emin değilim dostlar. Yani sağlam mı, sorunlu mu? Bu şekilde bir cihaz satın aldım. Ama ekran gidikti arkadaşlar. Yani ekran takıp kullanabiliriz veya bu şekilde elimizden çıkartırız diye düşünüyorum. Buna ben 50 TL olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir fiyat verdim. İkinci ürünümüz bir Galaxy S3 Mini dostlar. Bu kanalda birçok S3 Mini videosu çektim. Yine bir tane de S3 Mini aldım. Bunlar ucuz oluyor arkadaşlar. Ben bunu 50 TL verdim ve cihaz çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Sadece bir problem var dostlar. O da e-mailin kapanmış olması. Yani bir yıldan dolayı kapanmış. Bir yıl boyunca hat takmazsanız eğer e-mail bu şekilde kapanıyor maalesef ki. Bu da öyle bir kurban olmuş ve kapanmış. Onun dışında cihaz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tabii bir de bataryası biraz sıkıntılı. Yani eski bir telefon sonuç olarak. Ne bekliyorsun ki kanka? Neyse, bunu da hemen kenara alalım. Üçüncü ürünümüz olarak da bir tane iPhone 5 aldım. Şimdi dostlar bu cihaz çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu bilmiyordum. Direkt orada gördüm ve satın aldım. Bunda belli başlı problemler var. Öncelikle iCloud unutulmuş. Kurulum yapamıyorsunuz. Ayrıca bir sorun daha var. O da e-mailin kapanmış olması. Bir sorun daha var dostlar. Evet, 3 tane sorun var. Bir de şu power butonu basmıyor arkadaşlar. Bakın. Bu basmıyor. Ne yazık ki şarjı takınca falan açılıyor tabii ki. Şu an şarjı bitmiş komple. Şöyle şarjı takıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi logo geldi direkt. Ekranımız falan sağlam. İşte kasa orijinal, ekran orijinal. Yani hiç yoktan ekranlı kullanabiliriz. Sonuç olarak ekran sağlam. Bu sanırım dördüncü telefon olması lazım. Şöyle bir tane Galaxy S6 aldım. Fakat bu cihaz ne yazık ki sıkıntılı dostlar. Şimdi ekranın üzerinde şöyle bir tane çatlak var. Ben dedim ki hani burası çatlak olsa bile belki ekrana görüntü gelir. Ne yazık ki cihaza görüntü gelmiyor arkadaşlar. Yani cihaz arka planda çalışıyor aslında. Yani açıldığı zaman şuradaki ışıkları falan, geri tuşun ışıkları falan yanıyor. Ama onun dışında cihazımız görmüş olduğunuz gibi arka kapağı da yok. Bataryası şişmişti bu arada. Buna da yine 50 TL verdim ben. Ne yazık ki çalışmıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir. Ama kasası falan temiz dostlar. Şöyle bakar mısınız? Oldukça temiz ve az kullanmış olduğu belli. Beşinci cihazımız olması lazım. Şöyle bir tane dostlar.
Neydi lan bunun adı? Galaxy J7 aldım. Evet, J7 2015 ve bu cihaz çalışıyor aslında. Şu an bataryası yok tabii ki. Farklı bataryalar takarak test ettim. İçerisinde şifre vardı bu arada. Bataryanın oturduğu yerler sıkıntılı dostlar. Bu sebepten dolayı yani bunu sadece ekranı kullanacağım. Anakartta problem var. Bu da bu şekilde. Bunda sanırım 100 TL gibi fiyata aldım ve ekran sağlam. Sadece üstte bir tane kırık var ama onun dışında ekranı sağlam. Dokunmatik falan çalışıyor. Tabii alt tuşlara falan bakmadım. O kadar detaylı bir şekilde bakmadım. Hatta şuraya fotoğrafını eklerim dostlar çalıştığına dair. Evet, öyle bir şey aldım ki gerçekten çok şaşıracağınıza eminim. Hemen gösteriyorum sizlere. iPhone 7 Plus. Ben buna 800 TL verdim ve bu şekilde satın aldım. Bu cihaz çalışıyor bu arada. Öyle hurda bir cihaz değil. Hatta şöyle kılıfını çıkartalım. Sizlere göstereyim. Bakın cihazımız bu şekilde. Fakat belli başlı tabii ki problemleri var. Kasamızda yamukluk var. Şöyle kasamız hafiften yamuk olduğu için ekran tam olarak oturmuyor. Ve ekranımızda yan sanayi. O konuda yapabilecek pek bir şeyimiz yok. Arkası falan bu şekilde. İşte kasamız bu şekilde. Kameralar falan çalışıyor. Ön kamerası çalışıyor. Her şeyi çalışıyor. Daha doğrusu ben aldığımda ön kamerası çalışmıyordu. Ve bir de titreşim motoru çalışmıyordu. Elimdeki olan parçalardan taktım ve şu an çalışıyor. Şöyle açma tuşuna basalım. Evet, kabul ediyorum. Biraz pis durumda. Ama yapabilecek pek bir şey yok. Sileriz. Çok da önemli değil. Hemen açılsın bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazımız açıldı. Şimdi dediğim gibi kasamız yamuk. Bir de batarya problemi var. Bataryası hızlı bitiyor yani. Ölmüş bataryası artık. Yapabilecek pek bir şey yok. Ama onun dışında işte tuşumuz vesaire her şeyimiz çalışır durumda. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iCloud'dan çıkış da yapılmış. E-mail kaydı da var. Bu şekilde bir iPhone 7 Plus'ımız oldu. Soran arkadaşlar da olur illaki. Parmak izi de çalışıyor bu cihazın. Şöyle sesine de bakmak istiyorum hemen. Gayet güzel yani sesi yüksek çıkıyor. Kötü bir telefon değil, haberiniz olsun. Bunu da dediğim gibi 800 TL aldım. Sizce iyi mi kötü mü yorumlarda yazabilirsiniz. Sadece bunu almadım. Öyle bir şey aldım ki abi. Gerçekten diyeceksin ki kanka sen bunu nasıl yaptın lan? Nasıl yapabilirsin abi bunu? Diyebilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Tahminlerinizi alacağım. Sizlere 5 saniye süre vereceğim. Hadi bakalım yorumlarda yazın. Sizce ne almış olabilirim? 5 saniyemiz bitti. Tahminleriniz bence doğru değildi. Ama yine de gösteriyorum hemen. <laughs> Evet. Şimdi bu 7 Plus değil arkadaşlar. Arkasını çeviriyorum. Evet, arkası cam olduğuna göre bu bir 8 Plus. Öyle bir fiyat aldım ki sadece 50 TL aldım. Fakat dostlar bu bu şekilde değildi. Sadece böyle kasamız vardı. İşte içerisinde anakartımız, diğer parçalar falan filan da vardı. Ama onun dışında ekran yoktu. İşte orta tuşumuz falan yoktu. Ön kameralar gibi şeyler yoktu. Sadece dolu kasasını aldım. Anakart içerisindeydi. Fakat içerisi oldukça pis durumdaydı dostlar. İşte böyle ne bileyim tozlar, pislikler, her şey vardı yani. Sanki böyle salçanın içerisine düşmüş gibiydi. Güzelce bir temizliğini yaptım. Arkadaki cam kapağı çıkıyordu. Bunu yapıştırdım buraya. Ve cihazımız çalışıyor. Bu arada bu ekran 7 Plus'ın ekranı. 8 Plus'ı taktım. Çalışıyor yani. Sıkıntı olmadı. Fakat orta tuşumuz tabii ki ne yazık ki aktif değil. Yani orta tuş takılmıyor. Şimdi içerisinde bir tane parola vardı. Parolayı da eski sahibi 00000 koymuş. Parola koyacaksanız 00 koymayın. 1 2 3 4 5 koymayın kanka. Neden böyle koydunuz bilmiyorum. Geç ben bunun e-mail numarasından sorguladım ve iCloud'dan çıkış yapılmıştı zaten. Hani sıfırlasam bile temiz bir kurulum yapabiliyordum. Fakat ben sıfırlamadım ilk başta. İçerisinde eski sahibinin bilgileri vardı. Yaklaşık 1000 adet fotoğraf vardı. Ben eski sahibine ulaşmaya çalıştım. Fakat bana dönüş yapmadı. Benim de çok umurumda değil. Sıfırladım telefonu. Hepsi gitti yani.
Çok da önemli değil benim için. Tabii ki ulaşmaya çalıştım. Hani sonuç olarak 1000 tane fotoğraf var. Hani belki iCloud yedeği yoktur. Gerçi 1000 tane fotoğraf da almaz herhalde iCloud diye düşünüyorum ben. Ve bu şekilde cihazımız çalışıyor. E-mail numarası kayıtlı. Daha önceden bu telefon yenilenmiş olarak satın alınmış. E-mail'den sorguladığım zaman yenilenmiş olarak gösteriyordu çünkü. Arka kamera çalışıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Fakat dediğim gibi ön kamera olmadığından dolayı pek bir şey söyleyemem. Şöyle ayarlara girdim dostlar. 8 Plus. iOS 16'da içerisinde bulunuyormuş ve 64 GB'lık versiyon bu. Keşke farklı bir versiyon olsaydı. 256 GB falan olsaydı ama ne yazık ki 64 GB. Tamam, yani hiç yoktan iyi dostlar. Bunu şu an elimden çıkartmayı düşünmüyorum. Daha doğrusu ekran falan elime geçerse, daha öncesinde vardı da ben onu sattım ya. Keşke satmasaydım, bunu takardım ne güzel. Sıkıntı yok. Bunu toplamayı düşünüyorum ve ikinci bir telefon olarak kullanmayı da düşünüyorum açıkçası. Bu da bu şekildeydi. Hemen bunu da şöyle kenara alalım efendim. Şimdi sanal bit pazarından aldıklarımı göstereceğim. Daha sonrasında bir tane de kasa aldım. O da alt katta. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Sanal bit pazarından şöyle toplu bir telefon aldım. Tabii ki bu telefonların paket açılışını yan kanaldan izleyebilirsiniz. Burada bir tane Sony'miz var ve bu telefon çalışıyor aslında. Fakat bataryasal bir problem var dostlar. Ayrıca e-mail numarası da kapanmış. Onun dışında bir problem yok. Arka kapağı çıkıyordu. Bunu ben buraya yapıştırdım. Şöyle logo falan geliyor. Yani ekran sağlam bu arada. Bataryası ne yazık ki ölü. Bataryası hızlı bitiyor ve doğru düzgün şarj tutmuyor. Belki anakartında da problem olabilir. Ben tam olarak emin değilim ama muhtemelen bataryada bir problem var. Haberiniz olsun. Bunu hemen şöyle kenara, kameraya çarptık ya. Şuraya koyalım. İkinci olarak şöyle bir tane tuşlu telefon aldım. Ve bu tuşlu telefon çalışıyor arkadaşlar. Fakat bir problem var. Daha doğrusu iki tane problem var. E-maili kapanmış. Ayrıca şu orta tuşumuzun dokunmatiği. Ayrıca şu orta tuşumuzun dokunmatiği ne yazık ki çalışmıyor. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi çalışmıyor. Sağa sola gitmiyor. Bu arada ben bunların toplam hepsini sanırım 200 TL'ye falan aldım. Yani buradaki 5 telefonun hepsini ben 200 TL'ye falan satın aldım. Öyle bir şey olması lazım. Belki 200 TL'den daha düşük de fiyat olabilir. Çünkü kargo dahil falan 200 TL bile geçmiyordu. Daha sonrasında böyle bir tane Android telefon aldım. Bunda yine e-maili kapanmış. Bu şekilde çalışıyor. Android sürümü de oldukça düşük arkadaşlar. Gerçekten çok düşük. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Android 2.3.5 kullanılıyor. Böyle bir tane telefon. Bu telefon benim işime yarayacak. Çünkü Android sürümü oldukça düşük ve bazı programları bunun üzerinde test edebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir tane cihaz var. Fakat bunda tepki alamadım. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Bu bozuk çıktı maalesef ki. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet. En sevmediğim telefon abi. Bak bu telefondan var ya öyle nefret ediyorum ki. Böyle kırarım yani ben bunu ama tabii ki para boşa gitmesin. <laughs> Birisine bunu 50 TL falan iteleyeceğiz. Bu telefonu nerede görsem tamam mı, bak şarj soketi sıkıntılı oluyor. Şarj soketi böyle yerinden, lehimlerinden çıkmış. Oynuyor yani resmen böyle. Salladığın zaman ses geliyor. Daha sonrasında e-maili kapanmış. Şöyle şurayı da böyle yarmışlar mı ne yapmışlar <laughs> bilmiyorum. E-maili kapanmış. Bataryayı falan şokladım. Çalışmıyor. Ekranda zaten kırık. Bundan çok fazla bir şey beklemiyordum açıkçası. Dediğim gibi bunu da bu şekilde almış olduk. Evet, son olarak şöyle bir tane laptop aldım dostlar. Bunu açıkçası ben çalışacağını düşünüyordum. Fakat cihaz ne yazık ki çalışmadı. Daha doğrusu şarjı bende yok. O sebepten dolayı tam olarak test edemedim. Şöyle bir tane laptop dostlar. Bu Asus'un bir mini laptopu. Ekranda kırık yok gibi. Bütün tuşları çıkmış. Şöyle görmüş olduğunuz klavyede hiçbir şekilde tuş kalmamış. Sadece boşluk tuşumuz var. <laughs> Onun dışında bir tuş kalmamış. Cihazın bataryası falan üzerinde. İçerisinde 64 GB'lık bir SSD vardı. Ben onu aldım arkadaşlar. SSD'yi niye bunun içerisine mındar edelim?
Elimdeki farklı bilgisayarlardan birisine takarım diye düşünüyorum. 2 GB'lık RAM'i var. Pek bir şey yok aslında. Bataryası çıkabiliyor işte. DDR2 olması lazım. Şöyle bir tane bataryası var. Model kodunu da şuradan göstereyim. Asus Eee PC 1215N olarak geçiyor. Hani ben yapmaya değeceğini düşünmüyorum açıkçası. Eski bir bilgisayar sonuç olarak. Ama şöyle girişlerine baktığımız zaman işte VGA, HDMI, USB girişi var. Bu tarafa çevirdiğimiz zaman USB 3.0'lar var. Şöyle. İnternet girişimiz var falan filan. Word falan açabilir. Onun dışında pek bir şey açar mı bilmiyorum. Ama cihaz dediğim gibi çalışmıyor. İşte şarj soketi böyle çok ince bir şey. Nokia'nın ince uçlu şarj girişi gibi falan yani. Neyse dostlar, şimdi gelin aşağı gidelim ve orada bir tane bilgisayar var. Kasa var daha doğrusu. Onu da göstereyim sizlere. Bütün parçalarını söktüm ama <laughs> yine de göstereyim. Hadi bakalım. Geçen hafta biraz daha böyle dağınıktı. Bu hafta biraz daha toparlamış durumdayım. Daha demin gösterdiğim laptopun içerisinde şu SSD çıktı. Şöyle 64 GB'lık Solid SATA Drive diye. Bunu kullanacağım bu arada. Ya şu bilgisayarda ya da farklı bir bilgisayarda kullanırız. Bakın. Bu arada şöyle bir bilgisayar yapmışım kendime var ya bakın. 1 GB'lık ekran kartı var. i3 işlemcisi var. Valorant'ta aşağı yukarı 60 ile 100 FPS arasında bir değer veriyor. Tabii ki ayarları falan komple düşürürseniz, işte çözünürlüğü falan düşürseniz 100 FPS'in üzerine de çıkabiliyor. Gayet güzel bir sistem oldu. Hatırlıyorsanız geçen haftada şu monitör almıştık. Fakat bu monitörün şu alt tarafta böyle bir çizgi varmış. Ben onu görmemiştim. Ama çalışıyor yani. Çok dengel etmiyor. Neyse şimdi aldığım kasayı göstereyim sizlere. Kasamız bu arkadaşlar. Şimdi ilk aldığımda tabii ki bu şekilde değildi. Şöyle yandan çevireyim sizlere daha net bir şekilde göstermem amaçlı. İşlemci fanımız burada. Fakat işlemci fanımızın böyle ayakları falan kırılmış durumda. Buraya oturtturmadım. Neyse çok da önemli değil. Intel Pentium bir işlemcisi var. Ekran kartı olarak GT 630 vardı. Bu değil arkadaşlar. Bu bendeki çalışmayan ekran kartı. Buna taktım. Şundaki ekran kartı arkadaşlar. Yani buna taktığım ekran kartı normalde bunun içerisindeydi. Parçalarını söktüm. İşte PSU diyelim mesela. Bu PSU bunda değildi. Şöyle siyah bir PSU vardı. Ben o PSU'yu aldım. Bundaki PSU'yu aldım. Buna taktım. Şöyle siyah PSU var. O gayet güzel bir PSU. O yüzden. Buna da böyle sesli çalışan bir tane PSU taktım. İçerisinde 4 GB'lık RAM vardı. Fakat DDR2 sistem olduğundan dolayı hiç uğraşmadım yani yükseltmeyle falan. Bunu da bu şekilde aldık arkadaşlar. Bunu 200 TL aldım bu arada. Haberiniz olsun. Evet, bir de bu kasanın yanında dostlar şöyle bir tane kablo aldım. Bu internet kablosu. Bunu neden aldım? Çünkü bizim yukarıdaki kattan buraya internet çekmem gerekiyor. Buraya internet çekersem eğer hani burada internetli bir şekilde ne bileyim bu bilgisayara internet bağlayabilirim falan filan bir şeyler yapabiliriz. Modemde zaten orada modem var. Sıkıntı yok. Söylemeden de unutmayın, şu kasanın içerisinde 500 GB'lık şöyle bir tane hard disk çıktı. Tabii ki bu hard disk oldukça eski bir hard disk. Ama 500 GB veri depolamaya birebir uygun. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bu şekilde videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşürüz efendim. Hoşça kalın.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonunun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.